Herkese merhaba, ben Büşra. 7 yıllık tecrübemi Türkiye'de bırakarak devlet hastanesinden istifa ederek Almanya'ya geldim ve bir yıldır da buradayım. Anerkennung sürecimi de burada tamamladıktan sonra hemşire olarak şu anda Almanya'da çalışmaya devam ediyorum. Birçoğunuzun da sosyal medyada takip ettiği gibi çok fazla Almanya'ya gelmeye çalışan hemşire var ve bunun yanında da gördüğünüz kadarıyla çok fazla da geriye dönen hemşire var. Almanya'ya gelmenin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Çeşitli aşamalardan geçmemiz gerektiğini, çeşitli sınavlara girmemiz gerektiğini ve en başında başlı başına dil öğrenmemiz gerektiğini hepimiz biliyoruz. Buraya gelmek hiç kolay değil ama burada barınmak da hiç kolay değil. Çünkü başlı başına büyük bir sıkıntımız var. Eğitimimizi kabul ettirmek, var olan tecrübelerimizi buradaki insanlara kanıtlamak, yeni bir ülkeye, iklimine, insanla, kültürüne alışmaya çalışmak, başlı başına bir problemimiz var. O da dil süreci. Size kendi düşüncelerimi açıklamak istiyorum. Son zamanlarda geri dönen insanlarla sosyal medyada kesin karşılaşmışsınızdır. Bana gerek sosyal medyadan yazan, gerek de çevremdeki insanlardan gördüğüm kadarıyla neden döndüklerini, neden Almanya'da yapamadıklarını konuştuğum kadarıyla size kendi bildiklerimi, duyduklarımı ve gözlemlediklerimi anlatmak istiyorum. Öncelikle Almanya'ya tek başınıza gelecekseniz psikolojik olarak çok güçlü olmanız gerekiyor. Eğer kolay bir şekilde arkadaşlık kuramıyorsanız burada gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Anerkennung sürecinde alacağınız maaş 1800 ile 2000 euro arasında net olarak değişiyor. Brüt olarak 2700 küsürlerde. Gece vardiyası, hafta sonu, tatil günlerinde ya da farklı vardiyalarda çalışırsanız bu rakamı 2400'e kadar çıkartabilirsiniz net. Eğer ailenizle beraber yaşıyorsanız, sürekli ailenize gidip geliyorsanız onlardan kopup buraya gelmek sizin için büyük bir travma yaratabilir. Eğer çok sosyal bir insansanız, yani her gün çeşitli aktiviteler yapan insanlarsanız geldiğiniz zaman gerçekten çok kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Eğer kırılgan bir yapıya sahipseniz de aynı şekilde. Eğer buraya ne olursa olsun diliniz iyi bir seviyede gelmezseniz, özellikle Pflegedeutsch bilmiyorsanız burada hiçbir şeyi anlamazsınız. Türkiye'de hastanede ne kullanıyorsanız, nasıl nöbet teslimi yapıyorsanız bunun hepsinin Almanca nasıl söylerdim, Almanya'da çalışsaydım şu anda arkadaşıma nasıl hastayı teslim ederdim, bunları düşünün ya da bir hastayla nasıl konuşurdum, bunu nasıl söylerdim gibi bunları düşünün, bunları öğrenin ve buraya öyle gelin. Bunun haricinde eğer evli olarak buraya gelecekseniz ve eşiniz ne iş olursa olsun yapar, bir yerlerde çalışır, yani bilmediğiniz, önünü göremediğiniz bir iş için eşlerinizi buna sevk etmeyin. Ne erkekler ne kadınlar. Burada o insanı mutsuz etmeye, hiç yapmadığı işi yapmaya mahkum etmeyin. Yani evet belki ortak bir karar aldınız ama buraya geldiği zaman çevremde o kadar çok insan var ki böyle konuşuyorum, diyor ki ben hemşirelik yapıyorum ama eşim işte şurada çalışıyor, dönercide çalışıyor, bir Türk'ün yanında çalışıyor, bir bilmem ne firmasında çalışıyor. Dil bilmediğiniz zaman burada çalışacağınız yerler çok kısıtlı yerler ve böyle olunca da insanlar mecbur oluyor, anladınız mı? Hani farkında olmuyor, kuralları bilmiyor, ona yapılan şeyin yanlış olup olmadığını, doğru olup olmadığını bilmiyor, kendi hakkını arayamıyor, bana işim yok deyip çekip gidemiyor.
Üçüncü olarak eğer buraya çocuğunuzla beraber geliyorsanız çocuğunuzu hemen getirmeyin. İki çalışan, iki hemşireyseniz ikiniz de burada hani nitelikli bir iş bulduysanız evet getirin, çocuğunuzu da getirin. Ama eğer bir kişi çalışıyor, diğeri ne iş olursa olsun yapacak diye düşünüyorsanız çocuğunuzu hemen getirin. Vizenizi çıkartın. Evet, hastaneye bu şekilde anlaşmanızı yapın ama çocuğunuzu hemen getirmeyin. Çünkü siz buraya adapte olmadan bir de çocuğu okula yazdırmaya, çocuk için doktor bulmayı, çocukla ilgili şeyleri düşünemiyorsunuz. Burada çocuğunuz hastalanıyor, daha siz yeni işe gelmişsiniz. Daha böyle kendi şeylerinizi ifade edemez. Ausländer olarak da Türk olarak da gelmiş insanları da görüyorum. Ve çok fazla sosyal medyadan da yazan insanlar var bu şekilde. Yani yaşanılan sıkıntıları aktarmak istiyorum. Neden bu insanlar geriye dönüyor? Size bunu açıklamak istiyorum aslında. Diğer bir sıkıntı da burada maddi olarak tek kişi çalışarak normal bir hayat yaşayabilirsiniz. Yani yemenizi, içmenizi, kiranızı karşılarsınız ama bunun ötesine tek kişiyle geçemezsiniz. İki kişi çalışırsanız evet para biriktirebilirsiniz. Sosyal bir hayat yaşayabilirsiniz. Farklı ülkeleri ziyarete gidebilirsiniz. Güzel tatillerinizi yapabilirsiniz. Arabanızı alırsınız. Hatta belli bir süre sonrasında sınırsız oturumu aldıktan sonra uzun süreli kredi çekip eve girebilirsiniz. Çünkü burada ev kiraları, yani ev kirası öder gibi ev sahibi olabilirsiniz. Ama bunun için yüksek ihtimalle bir kapora gibi bir para biriktirmeniz gerekiyor. Minimum 30 bin euro, 50 bin euro gibi rakamlar. Bunu yapmadan da yapabilirsiniz ama birazcık daha düşük bir ihtimal. İki kişi de gelseniz, buraya geldiğiniz zaman ilk bir sene çok zor geçeceğini bilmeniz gerekiyor. Evet, birbirinize tutunacaksınız, birbirinize kol kanat gereceksiniz. Siz düştüğünüz zaman o sizi çıkartacak, o düştüğü zaman siz onu çıkartacaksınız. İki kişi gelmek gerçekten çok büyük bir avantaj. İlk bir sene için para biriktireceğim diye kendinizi yormayın. İlk bir sene zaten ev tutma süreciniz olabilir. Ehliyet belki alabilirsiniz. Bunun için bir para harcayacaksınız. Ev tutmak için, eşya kurmak için, yeni hayatınıza adapte olmak için, eksiklerinizi almak için, lojmanda kalıyorsanız bile bir şeyler alacaksınız. Belki yeni iklime adapte olmak için, benim gibi eğer İstanbul'dan geliyorsanız ya da daha sıcak bölgelerden geliyorsanız gardırobunuzu yenilemeniz gerekiyor. Kışa uygun kıyafetler almanız lazım. İyi kıyafetler alırsanız iyi paralar ödersiniz. Bu yüzden ilk bir sene kesinlikle para biriktireceğim, neden para biriktirmiyorum, neden köşeye bir şey atamadım diye kendinizi yormayın. Özellikle ilk bir, bir buçuk sene için bunu söylüyorum. Eğer Anerkennung'u tamamlar ve hemşire olarak çalışmaya başlarsanız hemşire olarak iyi paralar kazanırsınız. Belki ilk yıllarda iyi paralar kazanmayabilirsiniz ama sonraki yıllarda iyi paralara, iyi ücretlere çalışabilirsiniz. Çalışma saatlerinizi düşürebilirsiniz. Bazı hastanelerde çok nadir olmak üzere sadece çalışma saatini düşürüyor. Mesela normalde 8 saatlik vardiyada 8 saat yerine mesela 6 saat geliyor %80'e düşürdüğü zaman ya da işte %50'ye düşürdüğü zaman 4 saatliğine geliyor. Ama benim hastanem dahil olmak üzere birçok hastanede isterseniz çalışma gününüzü, isterseniz çalışma saatinizi düşürebilirsiniz. Mesela %80 çalışmayı düşündüğümüz zaman haftada 5 gün çalışmam gerekiyorsa 4 gün işe gelmem gerekiyor. Tabii bu 4 gün değil, bazen 3 gün gel, sonra 5 gün gel gibi böyle yapabilirsiniz de. Servis sorumlusuyla aranızdaki iletişime kalmış. Ben 4 günden fazla çalışmamayı tercih ediyorum ve listemde böyle yapılıyor. Diliniz yeterli olmadığı için burada size her söylenen şeyi yanlış anlayabilirsiniz. Bu çok normal. Ben de ilk geldiğim zaman bunları yaşadım. Ama ben genel itibariyle karakter olarak çok fazla susabilen bir karaktere sahip değilim. Bana birisi yanlış bir şey yaptığı zaman bir susarım, ikincisinde asla susmam. Neden bunu yapıyorsun diye tavrımı gösteririm. Eğer bir sıkıntı yaşıyorsanız neden böyle konuşuyorsun, neden böyle yapıyorsun ya da bu neden böyle? Mesela size sorumlunuz 10 gün peş peşe vardiya yazmış, sonrasında 3 gün boşluk bırakmış, sonra tekrar 10 gün yapmış gibi mesela. Ama siz bir şey konuşmadığınız sürece kimse bundan şikayet ettiğinizi, kimse bundan dolayı mutsuz olduğunuzu bilmez. Ya da size sürekli Nacht yazılıyordur ama siz bunu söylemezseniz sorumlunuz bunu bilmez ki, söylemediğiniz için hoşunuza gittiğini düşünür. Bunu söylemeniz lazım. Eğer bir şeyden şikayetçiyseniz, eğer bir şey hoşunuza gitmiyorsa ne olursa olsun bunu söylemeniz lazım ama agresif bir tavırla değil kesinlikle. Sadece size nacizane bir öneride bulunmak istiyorum. Ben buraya 7 yıllık dolu dolu bir tecrübeyle geldim. Farklı farklı alanlarda tecrübeyle geldim. Ama buraya geldiğim zaman bütün Erfahrungunuzu, bütün deneyiminizi hepsini sıfırlayın. Her şeyi sıfırlamanız gerekiyor. Çünkü burası farklı bir ülke. Burada kendi öğrendiklerinizi minimum sürdürebilirsiniz. Eğer burada ben de biliyorum, ben de buradayım diye bir yerlere girmeye, aradan sıyrılmaya çalışıyorsanız yanlış yaparsınız. Çünkü burası farklı. Her şey farklı. Emin olun her şey farklı. O yüzden buraya geldiğiniz zaman her şeyi minimalize edin. Kendiniz de dahil. Çok değil ya. Gerçekten çok değil. Bir sene sabredin. Bir sene sonrasında demiyorum ki mükemmel bir Almancanız olacak. Hala güzel konuşamıyorum. Hala bazen konuşamıyorum. Özellikle stres dönemimde konuşamıyorum. Ama çok iyi anlıyorum artık. Hem bunu gönül rahatlığıyla size söyleyebilirim. Evet, bazen anlamadığım yerler çok oluyor gerçekten. Ama bir sene sonra ilk geldiğiniz kendinize baktığınız zaman o kadar farklı olacak ki her şey. Kendiniz bile şaşıracaksınız. Yani bu anı düşünemiyorum diyeceksiniz. Sadece size şunu söyleyebilirim ki tüm bu yaşadıklarınızın hepsi gerçekten geçici süreçler. Emin olabilirsiniz. Hepimiz farklı farklı sıkıntılar yaşadık. Biz de geldik buraya bir sene içerisinde farklı farklı sıkıntılar yaşadık. Belki apaçık bir şeyleri yaşamadık. Belki yaşadık, farkında değildik. Ama emin olun herkes hayatında bir yerlerden sınanıyor. Arkadaşlar bundan emin olabilirsiniz. Sadece birazcık sabır. Emin olun bir sene sonra her şey çok daha farklı olacak. Tüm kalbimle, tüm samimiyetimle söylüyorum bunu size. Bir yıl sonra geldiğiniz sizi bile tanımayacaksınız. Emin olabilirsiniz. Ve Urkunde'yi aldıktan sonra bütün Almanya'da çalışabilirsiniz. Artık özgürsünüz. Bundan daha güzel bir şey yok. Yani belki ilerleyen yıllarınızda İsviçre'ye gidip hemşire olarak çalışabilirsiniz. Tabii şartlar çok kolay değil İsviçre'ye gitmenin ama böyle bir şansınız var. Yani hani bunu düşünmek bile insana iyi geliyor.